Al bakalım. Meltem. Yine nerelere dalıp gittin öyle? Hı?
Dalmadım hiçbir yere. Sana öyle gelmiş.
Buradan bana pek öyle gelmedi. Meltem. Görüyorum çok acı çekiyorsun. Onu düşünüyorsun değil mi? Hı? Buğra'yı.
Derya, benim artık onunla bilgim kalmadı. Buğra kim ya? <laughs> Ben tanımıyorum.
Bilmem Buğra kim? Ben de tanımıyorum. Henüz tanışmadık.
Ben gördüm tanıdım işte, yeter.
Allah Allah. Meltem. Bak ben seni çok iyi tanıyorum. Sen çok aşık oldun, çok sevdin biliyorum. Ama soruyorum, cevap vermiyorsun, anlatmıyorsun. Belki öylesine triptir, bilmiyorum ki. Geçecek. Sen merak etme. Ne olur üzülme bu kadar. Aa, yaver değil mi şu?
Kim?
İşte Emin'in sağ kolu şu giden.
Anlaşamadık Derya. Anlaşamadık, ayrıldık. Bir anda bambaşka bir yüzünü gördüm.
Bak iyi insan lafın üstüne ararmış.
Açma, açma. Derya açma. Kapat yüzüne. Yüzüne kapat, kendi başına vıylayıp dursun. Kapat.
Ay sen bayağı kızmışsın.
Çok kızdım Derya. Ben hayatımda ilk defa cesur davrandım. Birini sevdim. Ve hayatımda ilk defa böyle bir acı çekiyorum. Kalbim var ya. Sen nasıl katlandın ya bu kadar yıl bu acıya? Ben ne yapacağım bilmiyorum bu acıyla. Ama dedin ya, geçip gitmesini bekleyeceğim. Geçer gider.
Tabii ki geçecek. Tabii ki. Bak biz seninle ne yapalım biliyor musun? Bir kere şu moddan bir çıkalım. Böyle güzel bir liste yapalım. Yapmadıklarımızı, ertelediklerimizi. İşte ne bileyim, böyle şöyle bir enerjimiz değişsin ya. Ne olabilir?
Yoga yapayım ya.
Mesela.
Ben yogaya geri döneyim Derya. Yoga yapayım. Negatifliklerden arınırım.
Evet.
Nefes çalışmaları yaparım. Huzur bulurum. Bakarsın ben Nirvana'ya çıkarım ya.
Evet, şöyle bir kafan boşalsın. Tamam, al sen şunu şimdi. Bir bak bakalım nereleri var.
Derya,
Of.
Çok seviyorum seni. İyi ki varsın.
Sen de öyle. Hah. Şöyle güzel gül bakayım. Ben eski Meltem'i istiyorum. Öyle gelişine vuran, lafını sokan. Ha? Gül şöyle ya. Hadi bak. Bak benim gözlüğüm yok. Hadi sen şey yap.
Bu ben geçen gün bir stüdyoya bakmıştım aslında, burada var yakınlarda da işte işten güçten vakit olmaz diye gitmemiştim. Oraya başlayacağım ya. Vallahi gideceğim, kafam dağılsın. Kuzum. Canım benim.
Hadi güzel güzel. Hadi bak. Hadi bak.
Oh!
Oh! <laughs> Oh hadi.
Oh, rahatladım. Tamam.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.